Efendimiz yıkık vaziyette boynu bükük ağlayarak Meş'aril Haram'dan akarak Müzdelife'ye doğru geldi. Hiç gülmedi ya. Affolunduğu halde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gülemedi. Bunlar kul hakkıyla gelmeyin diyor Cenab-ı Hak. Neyle gelirsen gelin, iman günahla beraber, imanla beraber günah ne varsa varsa olursa olsun ama kul hakkıyla gıybet, dedikodu, onun parasını aldı vermedi. Malını aldı teslim etmedi. Bir tornavida bile vermese ahırı çıkacak karşısına. Onun için herkes helallaşması lazım. Benden yana bütün ihvanımıza, bütün Müslüman kardeşlerimize hepsine hakkım helal hoş olsun. Siz de helal edin arkadaşlar. Herkes birbirine helal etsin. İstisnasız bir şekilde ama yalnız. Alacağım var, zalimmiş, şu bu falan. Hani namus meselesi yoksa, başka mesele yoksa herkes helallaşsın arkadaşlar. Çünkü bu cehenneme, düşünsen o 72 bin derece ya. Dünyanınkine dayanamazsın sen. 70 kat fazlasına kim dayanır? O kardeşin sana zulmetti veya aldığını vermedi, şu bu neyse eziyet etti. O adamın cehennemin lavları arası yürüdüğünü, köz gibi olduğunu görsen, ya 3 kuruşluk bir madde için adamı ne hale soktuk be demez miyiz arkadaşlar? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cehennemin etrafında o yana bu yana koştururken, Ya Rabbi ümmetim bana ikram etti yalvarır ağlarken Resulullah'ı bu hale koşturtmak bize yakışır mı ya? Dünyasına çıksın, batsın dünyası ya. Bugüne oldu da ne oldu? Ağam olduk, paşam olduk. Olsan ne olur yani? Hiç kimse birbirine hak istemesin arkadaşlar. Hak istemesin. Resulullah'ı rahatlatmak istiyorsak, adam gibi kandil yaşayacaksak, bizim yapacağımız bugün kandil günü en büyük hediye birbirimize Allah için affetmektir arkadaşlar. Allah için affetmek. Tamam mı? İnşallah. Hiç kimse kimseyi aklına getirmesin. Resulullah'ın hatırına hepsi feda olsun de. Helal hoş olsun de. Yapacak bir şey yok. Bak o zaman Resulullah nasıl sahip çıkıyor.